Ağlasam ayıp midir? Işık böyle daha güzel ama orada arkadaki manzara güzel o yüzden. <clears throat> Telefonum düşebilir burada, cam açık. Niye burayı netlemiyor?
Bize bir şiir açayım.
Ya of, beni göstermeyeyim, manzarayı göstereyim.
Şiir açayım mı şiir?
Her şey yapılabilir bir beyaz kağıtla.
Çok iyi ya.
He?
Tıkşın tıkşın.
Niye?
Uçak örneğin. Uçurtma mesela.
Çok iyi.
Altına konabilir bir ayağı ötekilerden kısa olduğu için sallanan bir masa.
Vallahi. Ay burayı kapatmıyorduk.
Veya şiir yazabilirler. Süresi ötekilerden kısa bir
Oha, mor turuncu gökyüzü demek isterdim ama bu kez mavi turuncu gökyüzü.
Bir beyaz kağıda her şey yazılabilir.
Mavi turuncu değil. Mavi turuncu bu kez, mor turuncu değil. Bakın.
Bir de beni benzetmeler
Aga be.
Sen iyisin ki sana benzemeye çalışan her şeyde.
Gökyüzünü gösteriyorum, ne algısı.
Bir ilham, bir ilk, bir sonbahar olsun. Belki tabiattadır çaresi senin bir çiçeğe bu kadar benzemenin ve benim birinci nasırlı bir bahçıvan çaresizliğim.
Abi ne açtın, ciğerim yandı ya.
Anlarım bitkiden filan ama anlatamam toprağın güneşle konuşmasını, sana çok
Sana açtım, sana gelsin benden.
Bana mı gelsin?
benzeyen bir çiçek yoluyla.
Gelmesin lan. Eğlence yayını bu. Bu bir eğlence yayınıydı.
Sen bana ışık ver yeter, bende filiz çok. Köklerim içimde gizlidir, gelen giden açan soran bere budak yok. Bir şiir istersin, içinde benzetmeler olan. Kusura bakma sevgilim, heybemde sana benzeyecek kadar güzel bir şey yok.
<laughs>
Uzun bir yoldan gelen tedariksiz, katıksız bir yolcuyum.
Oha, gözlerim mavi değil. Aa, lens mi acaba?
Yaralı yarasız sevdalardan geçtim. Koynumda bir beyaz kağıt boşluğu. Her şeyi anlattım, olan olmayan, acıtan, sancıtan. Bilsem ki sana varmak içindi bütün mola sancılar, bütün stabilize arkadaşlıklar, daha hızlı koşardım.
Kanka keşke daha çok uzaklara baksaydın lan. Sen ne anlarsın? Algı yapıyorduk orada. Bakacağız tabii uzaklara.
Sever adım gelirdim gözlerinin mercan maviliğine.
Tüh! Zekasız.
Sana bakmak, suya bakmaktır. Sana bakmak, bir mucizeyi anlamaktır. Sana sola bakmadan yürüdüğüm yollar tanıktır.
Hadi tamam, siz
Aşk
Ay gerçekten yani kaldıramadım.
dinleyemezsiniz şimdi. Ben açayım Kel Star.
Bence şeyi aç. Norm Ender. Kaktüs.
Her şeyi aldın ama birazı kaldı, bana yetti.
Yalaştım.
Güneş gidiyor kızım. Çekmeyeceğim ki. Gitti zaten güneş. Karardı. Karardı yine ay. Kaldı geriye cevapsız sorular.
Ben mutfağa geçiyorum.
Ay dur.
Bana boş laf anlatma, kalbin taşa dönmüş senin.
Kalbim taşa dönmüş senin.
Bak o sözler sahteymiş, aşkın da yalanmış senin.
Hadi bir şey yapalım ya mutfakta. Yalanmış senin.
İki günlük dünya
Tripod getireyim mi sana?
Dünya boş onlar kölen olsun hadi.
boş, onlar kölen olsun hadi. Bir gülün yok kaktüsün
Yok kaktüs
Haydi.
ruhun boyun eğmez sana.
ruhum boyun eğmez sana.
Sözleriyle başladı güzel bir ilişki, sonrasında değişti, oldu bir çelişki.
Oldu bir çelişki.
Tanıdıkça anlıyorsun hep aynı yalanlar.
Hep aynı yalanlar.
Boşa geçmiş bir zamandır hafızamda kalanlar. Çarkta koşan fareleriz, basit bir döngüyüz.
Garip bir döngüyüz.
Hayallerle saçmalayan bitik bir öyküyüz. Aşkınlar biçimler, sahtedir hep sıfatlar.
Kaplar.
Maskelerde gizlenir beton yüzlü suratlar.
Beton yüzlü suratlar.
Aslında en başında demiştim kendime, kaçınılmaz bir sondur aşk ve yine ilişki. Belki dedim senin için bu onlardan değildir.
Kaçınılmaz bir sondur aşk.
Konu sevmek olunca kalp Olgiyana'ya meyilli. Optimist duygularla çektim hep kahrını. Bencilliğini takmadım hiç, kandırdım yarını. Tutarsız sözlerin, aşk bir savaş değildir. Yalanların rengi olmaz, o senin pembeliğin. Bana boş laf anlatma, kalbin taşa dönmüş senin.
Anlatma kalbim taşa dönmüş senin.
Bak o sözler sahteymiş, aşkın da yalanmış senin.
Arkadaşlar hiçbir olayı görmedim. Hiçbir şey görmedim daha önce, bakmadım.
İki günlük dünya boş, onlar kölen olsun hadi.
O yüzden bir şey yapmıyorum. Yani daha magazin stüdyo sayfasına bile girmedim yani.
Bir gülün yok kaktüsün ruhun boyun eğmez sana.
Dün gece hashtag kaos dedim, yattım uyudum. Kalktım buradayım yani.
Bilirsin insanoğlu aslında değişmez.
O yüzden yaptıklarımı bir yerlere ya da bir şeylere çekmezseniz çok sevinirim.
Hatalarla öğrenir, korkularla gelişmez. Ve sevmekten Desem de bu sondur.
Sadece kaos bitsin çekin.
Aşk dediğin çıkmaz sokak, bilinmeyen bir yoldur.
Sadece kaos bitsine çekin. Eğlenmeye çalışıyorum.
Bu yüzden hatalarım olduysa özeldir.
Hashtag kaos bitsin.
Beni de ben yapan budur. Çünkü sevmek güzeldir. Hiç umurumda olmadı ki.
Beni de ben yapan budur. Çünkü sevmek güzeldir.
Ne desen sallamayacağım. Ben gitmeden farkımı hiçbir zaman anlamayacaksın.
Yes.
Gelinen nokta bu. Gönlümce yaşayacağım. Sen de o taş kalbini ömrünce taşıyacaksın.
Can, sen de o taş kalbini ömrünce taşıyacaksın.
Hiçbir kozun kalmayınca, kafanda dank edince, güvendiğin güzelliğinde bir gün yüzünü terk edince, bakarsın aynalara, kibrinle yaşarsın. Yalanı çok seven dili işini orada başarsın. Bu bitmiş öykünün bendim hayalperesti. Sen bir ara durakmışsın, hayatımın turisti.
Soru cevap yapalım Cemoş.
Bana boş laf anlatma, kalbin taşa dönmüş senin.
Hayatımın turisti. Çok güzel laf.
Bak o sözler sahteymiş, aşkın da yalanmış senin.
Değmiş.
İki günlük dünya boş, onlar kölen olsun hadi.
Kölen olsun hadi.
Bir gülün yok kaktüsün, ruhum boyun eğmez sana.
Boyun eğmez sana.
Boş laf anlatma, kalbin taşa dönmüş senin.
Bu arada hala takip etmeyenler varsa takip ede basarak takip edebilirsiniz.
Bak o sözler sahteymiş, aşkın da yalanmış senin.
Ve bu yayından sonra da kaos bitsin hashtag'ine katılmayı unutmayın lütfen.
İki günlük dünya boş, onlar kölen olsun hadi.
Kimse yapamasa da belki de güzel şeyleri yapabiliriz arkadaşlar.
Bir gülün yok kaktüsün, ruhum boyun eğmez sana.
Boyun eğmez. Toplu halde TikTok'u bırakalım yazmış biri. <laughs> Hayır.
Sagopa açayım mı galiba?
Ağaç.
Emre, Cemoş çırpacak mısın tatlım?
Hah. Oha anne, hangi ara o kadar şeyi koydum? Ben orada oturmuşum. Sen de yapmışsın.
Niye koydun öyle hemen?
He?
Cemre koyacaktı onları.
Evet, onları ben koyacaktım, yapacaktım ya.
Sen de koyabilir tamam. Sen gerisi sende bebeğim. Dur bir tatlı kaşığı da tuz.
Allah Allah ya. Ne yapıyoruz? Poğaça mı yapıyoruz?
Poğaça yapıyoruz.
Benim çırpıcı algıcı kaşığım nerede?
Bayılıyorum.
Adı çırpıcı değil, algıcı. Geçenlerde kek yapmanın algısını yapmıştım. Şimdi de poğaça yapmanın algısını yapacağım. Hazırsak başlayalım. Dur. Güzel çıkayım. Tipsiz çıkayım şöyle. Ha. <laughs> Kulaklarımı da açtım. Bunu elimle çırpmayacağım herhalde. Ama da o.
Bu ikilemlerin arkasında çok şey var. Hiçbir şey bir neden değil ki ama hak ettiğimi düşündüğünde hiç de adil değil ki.
Heh.
Sen nesin, kimsin? Sallı yaralı balıkları gitsin, misine artık çok gergin. İster istemez her şeyim sende rehin.
Poğaça nasıl yapılır?
Bir yanlış bir karar masası, sen ne kötü bir hakimsin. Bu ne zor bir dosya, sen ne kolay bir kararsın.
Birazcık sevgi, birazcık saygı,
Senden görünmüyor ölümler, ne kolaymış fikri. Hep anlatırdı sevdiklerim, böyleyken böyle olur.
birazcık unutkanlık,
Söz söylenir göz dolar, Haziranlar Şubat olur.
birazcık geleceğe bakmak
İhtimallerimi düşündüğümde ihmallerimi yoklarım.
Hayatın yeni poğaçalı olduğunu bilmiyorum.
İçimden ayrılık şarkıları bestelerim.
ve
Ben deli dolu biriyim ama şu an sadece
bolca algı.
Sevgi algı.
Yerde bekliyorum. Canım malum yarım eksik.
Yarım eksik.
Bu kadar mı kolay çöker insan sevdiğinin şafaklarına tetik.
Sevdiğinin şakaklarına tetik.
Sanki sen bir avcı bense infilak eden keklik.
İnfilak
Vakit durdu bu acı beni bozdu. Bittim şimdilik.
Ama galiba bütün bu olanlara
Bütün bu olanlara dayanamam ama. Hazırım. Vallahi bak. Gel.
sen giderken
Gel. Yumruğa gel. Gel.
ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım.
Yanlış tanıdım sanırım.
Sago kaf kef, sagopa.
Galiba. Bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım. Sen giderken adımlarını sayarım.
Seni yanlış tanıdım sanırım. Üzerime yıkılan yüksek apartmanlar, bana söylenmiş gibi çalan şarkılar, biriken derin hasret ve geçmeyen zaman.
Bu bir algı. Bu bir algı. Ama beyni olmayanlar için.
Ancak senin bildiğin o dipsiz kuyu.
Bu bir algı.
Şimdi rahat uyu. Ya biriktirdiğin onca yarınlık, ben yarınken yarınla bugün arasında nedir farklılık?
Yoğuracağım. Yoğuracağım tabii ki de.
Senden bana günler artık raihasız.
Elimi yıkayıp geliyorum hemen.
En uslu çocuk sen
Evet.
Emre abi düzgün şarkılar açacakmışsın.
Gazap açayım.
Ne?
Gazapizm.
Gazapizm mi? Bir an azap açayım dedin sandım. Diyecektim ki yok abi azapla ölmem.
Sağ solu kes.
Gerçekten azapla ölmem yani.
Bu şarkıda tek aklıma gelen laf bu oluyor.
Okuyordu yani. Okuldan kaçma gibi fırsatı yoktu. Okumak zorundaydı falan.
Ben ona güzel bir yorum attım. Biz 18 yaşına kadar önce insan olmayı öğrendik.
<laughs> Oho, ne diyor kral?
Yaz tatillerinde çalışıyordu.
Tamam ya, of, tamam bunları boş verin şimdi.
O zaman bir kağıda adalet yaz, bir köşede yak.
Herkes çok.
Kesilmişse cezam boşa temiz.
Anne bunun şeye ihtiyacı var ha, ona.
Şeyler bedelsiz.
Tabii ki var. Daha mıcık mıcık.
Tüm engelleri
Mıcık mıcık bak bazı.
Esrarengiz olaylar olacak.
Eğer bunu tamamlasaydım algı yapmış olurdum.
Poğaçayla mı?
Poğaçayla.
Poğaçayla mı?
Ulan ya poğaçayla da laf sokma.
Bu kadar da.
Algı Queen. Püh.
Evet. MasterChef TikTok'a hoş geldiniz.
Evet merhabalar.
Bugünkü yarışmacımız Cemre Solmaz.
Evet Emre Bey, heyecanlıyım.
Evet, poğaçanın asıl
Mıcık mıcık olmaması. Ele aldığın zaman bir karakter, bir yapıya sahip olması.
insanlar gibi. Evet.
Bir maganda kurşunusun ya da bir köşede
Evet.
Peki bugünkü poğaçamızın adı nedir?
Bugünkü poğaçamızın adı ne? Bizim poğaçamızın adı ne? Arkadaşlar. Ben biliyorum arkadaşlar biliyorum.
Mikrofona konuş.
Ben biliyorum da arkadaşlar biliyorum diye onlara sormak istedim. Bugünkü poğaçamızın adı ne arkadaşlar?
Mikrofon yok ama şu an.
Siz tepsiyi hazırlayın Cemre Hanım da gerisini.
Hayır, ben yoğuracağım bunu.
Olmaz. Yoğuracak Cemre Hanım.
Yoğuracağım şimdi, bu elimi de sokacağım bunun içine hatta. Çek yukarı bunu. Yes. Şimdi ikiye bildiriyorum lan bunu. Ne? Bakıyoruz şu an. Puf poğaça. Algı poğaçası. <laughs>
<laughs>
Harika. Karakterli poğaça. Cemre bugün algı poğaçası yaptı arkadaşlar.
Evet. Ben arka fon müziği açıyorum. Tıngır mıngır bir tane.
Tıngır mıngır. Tıngır mıngır. Tıngır mıngır. Ka ka kakalin kakalin kaka ya ka.
Sert mi oldu ya?
Hayır ya, gayet güzel. Ben keyif alarak yumuruyorum bunu şu an. Arkadaşlar hamuru yoğururken buraya neleri koyun biliyor musunuz içine?
Hatayı ben en başında yaptım, ailemi senle paylaşarak kendimi
Başında yaptım ailemi senle paylaşarak.
Evet.
çoktan
Sayın anne.
Hande Yener nereden aklına geldi ya senin? Yıllar öncesinin şarkısı.
Severim. Ben eski şarkıları severim.
Vedalaşırken
Evet, bir poğaçada şu anda yapmamız gereken doğru yol nedir? Bize bu yolu gösterir misiniz?
Cemre'nin yoğurmayı bırakması.
<laughs>
aynasında değil,
Aynasına bir bak.
Anne, poğaçaya uzun uzun baktım.
Poğaçaya çok üzülüyorum şu an.
Taze.
Çünkü çok üzülüyorum.
Gözlerini
Kaçırarak.
Evet, şu anda Cemre'nin ellerinde işkence çekiyor zavallı
Birazcık bozuldu.
Arkadaşlar beni poğaça olarak düşünün, hamuru olarak düşünün. Allah aşkına yapma.
Belki can çekişiyor.
Beni bırak. Ben poğaçayım, beni bırak.
Belki biraz da kızardın ama
Bak duydun mu sesi?
Poğaça olamayacağım.
sana kırmızı çok yakışıyor.
Hamur şu an böyle diyor. Ben iç sesiyim onun. Yapma bana bunu. Beni bırak, annen yoğursun.
Poğaça help me diyor, help me.
Ne olur beni bırak.
Poğaça help me, help me.
Belki biraz daha
Kızardın ama sana kırmızı çok
Sana kırmızı.
yakışıyor.
Ulan! <laughs>
Yazıları göremiyorsan açayım telefonu koyayım yanına.
Olabilir, chat'i göremiyorum çok. Yani az görüyorum. Yakınlaşıyorum o yüzden arada bir. Anne!
Söyle tatlım.
Ezan mı okunuyor? Sesi kapatsanıza.
Hatayı ben en başında yaptım,
Kumanda nerede Emre? Ezan saati benim.
Evet, aziz Allah.
Ezan saati.
Az Allah seni.
Şimdi nazikleşiyorum. Evet, chat'i buradan okuyorum şimdi. Sorularınızı alalım. Bir poğaça ile ilgili neleri merak edersiniz mesela? <laughs>
Ben yapmış gibi niye baktın?
Evet. MasterChef sunucusu olarak Pofuduga'yı eğitiyorum. MasterChef programını Pofuduga'yı sunacak.
Pofuduk ile MasterChef'e doğru.
Pofuduga ile MasterChef'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Selam arkadaşlar. Ben Pofuduk.
Merhaba Pofuduk Bey. Şeye benziyorsun hani MasterChef'teki şef var ya.
<laughs> O da bunun kadar tatlı ama harbiden.
<laughs> Aşırı tatlı yani o da. Evet.
Poğaça hakkında bize birazcık bilgi aktarımı yapar mısınız Cemre Hanım? Biz Pofuduga'yılar <laughs> Pofuduga'yılar olarak bunu çok merak ediyoruz da.
Tabii ki de. Yaparım tabii ki de. Yapısıyla alakalı mı merak ediyorsunuz yoksa içerisinde
Lezzetiyle alakalı bir aktarım istiyoruz.
lezzetiyle alakalı bir aktarım. Sevgiyle yapılan hiçbir şey kötü olmaz. Ben buna inanıyorum. Böyle olduğunu düşünüyorum. Şu anda bunu sevgiyle yaptığım için bunun çok lezzetli
Ben poğaçayım arkadaşlar, beni kurtarın.
olduğunu düşünüyorum. Bu arada vurmuyorum, yoğuruyorum. Nimet çünkü elimdeki, bunun farkındayım, rahat olabilirsiniz.
Bakışları nimet niye? Pofuduk ayının aklına gelmiş söyledi.
<laughs> Pofuduk ayının aklına gelmiş söyledi.
Pofuduk ayının aklına gelmiş söyledi.
Algı poğaçasının tarifi nedir?
Anlat abi.
Az önce tarif ettiğim gibi. İçerisinde her şey var. <laughs> Un, baharat, şeker, tuz, yağ.
Birazcık. Ve sonunda...
Yok. En sonunda da işte X maddesi. Hastır, Powerpuff Girls'ü yaptım yanlışlıkla.
Oğlum poğaçadan ne çıktı?
Powerpuff Girls'ü yaptım.
Oğlum poğaçadan ne çıktı?
<laughs> Ay.
Bir bakabilir misin? Sen harikasın ya.
Ulan var ya. Dedem de mi aşçıydı be?
Evet.
Evet.
Evet, dedem de aşçıydı.
Evet. Dedesi ahçı.
Dedem de aşçıydı.
Öyle deyince dede köftesi çekeceğim. Bu nedir ya?
Hoş kıyamam köfteler.
Bu nedir ya arkadaş?
Evet. Abi bir şey söyleyeceğim. Kafandakiyle bizi ne zaman tanıştık? <laughs> Sıkıntı yok, bende de var kanki.
Bu bir kere şu anda seni duydu ve üzüldü.
Oo.
Ben şeye gidiyordum ha, iyi hatırlattınız anne, ben nüfus dairesine gidiyordum.
Tamam ki.
<laughs> Nüfus dairesine gidiyor abim. Kimlik çıkartacak.
Kimlik çıkartacağım.
Bir bak bakayım kıvamını beğeneceğim yoksa yoğuracağım daha fazla.
Umarım annem onu sanki fazla katılmış biraz.
Allah'ım ne kadar güzel olmuş ya.
Bir tık daha şey olacaktı, onu kaçırmışız biraz.
Onu mu kaçırmışız?
Maalesef.
Ben böyle seviyorum o yüzden.
Tamam.
Sert mi oldu şu an yani?
Yok yok, hiç sert olmadı, gayet lezzetli.
Ben zaten sert severim.
Ben mükemmel, ben hep böyle yaparım poğaçayı yaptığım zaman.
Biliyorum.
Tabii ilk defa.
Şöyle.
Aa, ilk defa diyorum ya.
Bak kere... <laughs>
Ceviz büyüklüğünde tam. O çok küçük oldu ama şimdi.
Bu çok mu küçük oldu? Ceviz büyüklüğünde. Ceviz.
Cevizden bir tık daha büyük. Yani.
Ceviz neye benzer? Beyin. Neyse. Laf sokmayayım bari. Çünkü niye? Hashtag kaos bitsin. Vedalaşırken. Ezan bitti değil mi? Ezan bitti. Bir tane şarkı açabilirsin şu an. İstediğiniz... Ha, bunu böyle mi yapıyorduk?
Heh, şöyle yap elinde.
Yaptım.
Kendisi şöyle oluyor zaten.